Cümleten selamünaleyküm. Bugün canlı yayın yapacaktık ama yapamadık. Ee, o yüzden şimdi bir video çekeyim de en azından bir konu hakkında tekrardan sizlere bir yardımcı olayım istiyorum. Takıntılı düşünceler hakkında. Şimdi çok soru geliyor çünkü. Ee, şimdi fobileriniz bile bazen takıntılı düşünce haline gelebiliyor. Sürekli aklınıza geliyor. Aynı sorunu tekrar yaşayacağım mı diye düşünenler oluyor. <clears throat> Yapılan en büyük hata arkadaşlar, e, korktuğunuz düşünce aklınıza geldiğinde onu aklınızdan savurmaya çalışmanız. Bir düşünce gözünün önüne geldiği zaman onu türlü türlü hareketlerle, türlü türlü davranışlarla, herkesin farklı bir takıntısı vardır. Farklı bir davranış sergiliyordur kendini rahatlatmak için. Aklından gitsin diye uğraşır. <clears throat> Siz böyle yaptığınızda o düşünceye güç kazandırıyorsunuz. Düşünce kendini bir şey zannetmeye başlıyor. O vesvese kendini bir şey zannetmeye başlıyor ve o düşünceyi aslında aklınızdan götürmeye çalışırken daha da güçlendirdiğiniz için daha sık sizi rahatsız etmeye başlıyor. Şimdi peki böyle oluyorsa o zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Düşünce bizi rahatsız ediyor. Düşünce gözümüzün önüne geliyor. Biz, biz kendimizi mutlu hissetmiyoruz. Huzursuz hissediyoruz. Korku sarıyor. Endişe sarıyor. Ee, üzülmeye başlıyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Kendimize gün içerisinde bir saat ayırmamız gerekir. Kendinize bir saat ayırın. O saati de artık e, kendinize alışkanlık haline getirin ve o saatlerde gerçekten bir sıkıntı yaşadıysanız gün içerisinde o saatte çözün. O saatte düşünün o sorun hakkında ve o saatte çözüme ulaşın. Rahatlayın Allah'ın izniyle. Bunu hayat boyunca kendinize böyle bir saat belirleyebilirsiniz. Bir sıkıntı olduğunuzda, çünkü e, günümüz öyle günün, gündeyiz ki hani bazen kafamıza bir şeyler takılabiliyor. Birisine yanlışlıkla tartışabiliyoruz. Birisine yanlışlıkla bir şey söylüyoruz. Birisi yanlışlıkla bize bir şey söylüyor. Kafaya taktığımız türlü türlü olaylar olabiliyor. Bu olayları çözebilmek için kendinize bir saat ayırın. Niye biliyor musunuz? Çünkü diyelim ki bugün yolda giderken birisine tartıştın veya iş yerinde birisinde tartıştın. Ne yapıyoruz biz genelde? İş yerinde tartıştığımız o andan itibaren saatlerce onu kafamızda evire çevire, böyle oldu, şöyle oldu, niye böyle yaptı, keşke böyle deseydim, ben ona böyle cevap verseydim, bak o bana böyle dedi, böyle kafamızda onu sürekli saatlerce o andan itibaren evire çevire onu sürdürüyoruz. O düşünceyi güçlendiriyoruz. Aslında kendisine bir saat ayırmış olan, yani bu söylediğim Çalışmayı kendisine alışkanlık haline getiren birisi nasıl davranır? Bugün bir, bir problem mi yaşadı? Bu problemi yaşadıktan sonra üstünden hani atlatamadıysa, hala düşünmesi gerektiğini düşünüyorsa der ki şu an vaktim yok. Ben gece akşam saat yedide sekizde düşünme saatimde bu konuyu bir düşüneceğim. Karara varacağım. Ondan sonra nasıl çözülmesi gerekiyorsa çözüme odaklanıp bunu çözeceğim diye düşünür. Bu alışkanlığı edinmiş olan kişiler. Bu alışkanlığı edinmemiş olan kişiler de işte böyle saatlerce, günlerce, belki haftalarca aynı problem üzerine kafa yorar. Gidip de adamla da yüzleşmez. Sorunu da hiçbir zaman çözmez. Böyle soruna takılı kalır. Bu sefer de sıkıntı yaşar. iki üç hafta, üç hafta, dört hafta, bir ay sürer. Bir ay sonra atlatır. Ama soruna, çözüme odaklanabilen, bu alışkanlığı alışkanlık haline getiren dediğim şeyi getirmiş olan kişiler ne yaparlar? Rahat bir şekilde işine devam eder. Tamam, böyle bir tartışma oldu ama şu an kafama takmayacağım. Akşamleyin düşüneceğim bu konu hakkında der. Ve işine odaklanmaya devam eder. Yapmanız gereken çok basit. Kendinize gün içerisinde bir saat ayırın. İşten geldikten sonra olabilir, sabah olabilir. Ne zaman isterseniz, ne zaman rahatsanız, ne zaman sizi kimse rahatsız etmeyeceğini biliyorsanız, zamanınız varsa, vakit e, boş bir vaktinizde her zaman aynı saatte yapmaya çalışın ki düşünceler hep o saate gelsin. Saat ayırdınız, geldi düşünce, oturdunuz, düşünceyi çağırdınız, zihninize geldi. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Fark edin. Düşünce şu an zihnimde ve düşünceye odaklanıyorum. Bu korkun olabilir. Yemek yiyeceğim, yutamayacağım, yine bir korkusu olabilir. Uçağa bineceğim, uçak zorluk çekeceğim, korkusu olabilir. Peki, şimdi ben kendimi nasıl hissediyorum? Zihnimde şu an nasıl bir görüntü var? Görüntüye odaklan. Şimdi farklı farklı yöntemler var. O zaman o yüzden hangisini anlatacağımı bilmiyorum şu an ama siz benim YouTube sayfamda oynatma listesi var. N F T ile e, travmalardan nasıl kurtulabiliriz diye ben bir takım orada e, yöntemler anlattım. Bir tane ama şu an aklıma gelmişken söyleyeyim. Zihninde tutuyorsun. Bir fark et bakayım, ne kadar kendini ne kadar kötü hissediyorsun. sıfır ile on arasında derecesi ne kadar? Bayağı kötü hissediyorum. Peki ne düşünüyorum ben bu konu hakkında? Uçağa bineceğim. Algım ne? Neye inanıyorum? Uçağa bineceğim, uçak düşecek. Veya uçağa bineceğim, orada tekrardan panik atak geçireceğim. Boğazım düğümlenecek, yutamayacağım. Sonra insanlar bana gülecek. Mesela insanlar bana gülecek diye korkuyorsun. Şu soruyu sor kendine. O kadar uçağın içerisinde yüz kişi var, iki yüz kişi var, üç yüz kişi var. Bu üç yüz kişinin arasında <clears throat> senin gibi uçaktan korkan hiç kimse yok mu acaba? Seninle aynı korkuları yaşayan. El kaldırın desen acaba kaç kişi kaldırır?
Bu duruma düşmüş olsan yanına seni anlayabilen, sana anlayış gösteren ve kesinlikle gülmeyecek olan, seni kesinlikle yadırgamayacak olan kaç kişi çıkar sence? Uçağın hepsi mi sana gülecek? Boğulma korkusu yaşadın, panikledin orada. Bütün uçak kahkaha atmaya mı başlayacak? Orası bir kreş mi? Çocuk oyun parkı mı? İlkokul mu orası? Hepsi oturup sana böyle gülmeye mi başlayacak? Bu ne kadar doğru? Bir bunu kendine sorgula. Rezil olacağım diye korkuyorsan, nefes alamayacağım diye korkuyorsan, boğazım düğümlendi, nefes alamayacağım diye korkuyorum. Peki, boğazım düğümlendi diyorsun. Anlatıyoruz her zaman. Nefes borusuyla yemek borusu farklı yerlerde. Nefes borumuz kıkırdaktan, kıkırgat, <laughs> kıkırdaktan oluşuyor. Yemek borumuz da kaslardan oluşuyor. Aslında boğazımız düğümlendiğinde biz nefes borusunu değil, yemek borumuzu hissediyoruz. Ama burada bunu bilmeyenler zannediyor ki benim boğazım düğümlendi ve ben nefes alamayacağım. Hayır. Allahü Teala nefes borusunu kıkırdaktan oluşturduğu için e, kesinlikle nefes alışverişinizde hiçbir şey değişmez. Boğazınızı birisi tutup sıkmadığı sürece. Korku anında kesinlikle nefes alışverişine hiçbir şey olmaz. Neden? Çünkü korku anı zaten kaç veya savaş mekanizmasının aktif olduğu andır. Bu doğal bir mekanizmadır içinde. Kaç veya savaş mekanizması aktif olduğunda sizin nefes borunuzun kapanma ihtimali ne kadar yüksek? Sıfır. Nefes borusu daha da çok işlev görmesi için Rabbim öyle yaratmış, nefes alışverişiniz hızlanır. Tam aksine yemek borunuz kaslardan oluştuğu için o kapanır. Çünkü ona gerek duymayız. Korktuğumuz anda veya savaşmamız gerektiğimiz anda, kaçmamız gerektiği anda yemek yeme isteği olmaz insanda. O anda bütün vücut tam manasıyla süper çalışmaya başlar. Ve kan gerekli yerlere pompalanır. Beynine pompalanır, ellere, kollara, ayaklara pompalanır. Kaçmak için ve savaşmak için ne gerekiyorsa oraya pompalanır. O yüzden kas, yemek borusundaki kaslara da ihtiyacımız olmadığından oradaki kan oradan çekildiği için orada bir düğüm oluşuyor zannediyoruz. O düğümü de hissediyoruz ve zannediyoruz ki bu sefer o düğümü yutmadığım sürece boğulacağım. Öyle bir şey yok. Bunu deneyebilirsiniz. Bunu bir kere cesaret edip bir kere deneyin. Korktuğunuz anda yemek borusunu hissedeceksiniz ve nefesinize odaklanın. Nefes alıp vermeye devam edin ve gerçekten odaklanın nefes alıp vermeye. Boğazınızdaki yumruğu hissetmenize rağmen çok rahat nefes alıyorsunuz. Çünkü nefes borusu kesinlikle etkilenmez. Kaslardan oluşmuyor çünkü.
Onun etkilenebilmesi için kaslardan oluşması gerekirdir. Ama kıkırdaktan oluştuğu için, kıkırdak demek nedense şu an zor geliyor. <clears throat> Rabbim onu öyle mükemmel yaratmış ki bizi de biliyor, korktuğum, korkacağımızı da biliyor Rabbim yaratırken. Korktuğunda nefes borusu kapanmasın, nefes borusu hep açık kalsın diye onu farklı şey, şekilde yaratmış. Yoksa onu da kastan yaratabilirdi. Ama öyle yaratmamış. Rabbim bunu biliyor çünkü. O yüzden korku anında neden korkuyorsanız onu bir tespit edin düşünce saatinizde. Ve düşüncenizi de sorgulamaya başlayın. Neden korkuyorum? Rezil olmaktan. Gerçekten rezil olacağım mı orada bence, sence? Bir sorgula. Ondan sonra diyeceksin ki tabii ya, farklı ihtimaller de var. Beni anlayan insanlar var. Belki yanımdaki insan da panik ataklıdır. O da beni anlayacak. Veya yanımda bir tane doktor çıkar, bir şey çıkar, bana nefes egzersizi yap der. Kesinlikle beni kimse yadırgamaz. Nefes alıp veremeyeceğim, boğulacağım. Bak biraz önce anlattığım şeyi hatırla. Kesinlikle nefes alıp verişinde hiçbir şey değişmeyecek. Korkularınızı böyle sorgulayabilirsiniz o saatte. Sorguladığınız zaman ne olacak? Ne değişecek şimdi? Onu anlatalım. Düşünce aklınıza geldiğinde siz onu, düşünceyi aklınızdan atmaya çalıştığınızda düşünceye çaresizlik yüklüyorsunuz. Zaten korkuyorsunuz. Bir de korkunun üzerine bir de çaresizlik biniyor. Çaresizlik bindiğinde de kendinizi depresif, kendinizi ümitsiz hissetmeye başlıyorsunuz zamanla. Neden? Sürekli aklıma geliyor ve ben bundan bir türlü kurtulamıyorum. Çaresizliği yaşıyorsunuz. Ama düşünce saati yaptığınızda ne oluyor? Düşünceyi çağırıyorsunuz ve sizi korkutan o düşünceyi sorgulayarak veya bir takım çalışmalar yap- yaparak, hepsi işe yarar Allah'ın izniyle. Kimisi sorgulayarak yapar, daha hızlı olur. Kimisi N F T yapar, daha hızlı olur. Kimisi E F T yapar. Hangisi size daha rahat geliyorsa onunla kendinizi rahat hissettiğinizi fark edene kadar o düşünceye odaklanın. O düşünceyi şekillendirin. Farklı yöntemler de var. N F T, N L P'nin yöntemleri var. Gözünüzde gördüğünüz e, görüntüyü e, rengini kısarak, siyah beyaz görerek veya o resmin boyutunu küçülterek, küçücük bir anahtar deliği kadar küçülterek mesela e, o resme baktığınızda duygularınızın azaldığını fark ediyorsunuz. Farklı farklı yöntemlerimiz var. Bunları anlattım ben N F T'de inşallah, e, N L P yöntemlerinde. İnşallah isterseniz, yorum atarsanız da istediğiniz yöntemi tekrardan anlatırım. Mutlaka bunu yapın. Kendinize bir düşünme saati ayarlayın ve o saatte düşünceleriniz, korkularınız, endişeleriniz, gelecek kaygısı, geçmişte yaşadığınız şeyler hakkında düşünün, düşünün, düşünün ve kesinlikle kaçmayın. Allah'a emanet olun.